Türkiye'nin 81 iline 81 orman kazandırmanın bankacılıkla ne ilgisi var? 1 milyon 700 bin çocuğun satranç öğrenmesine destek olmak bir bankaya ne kazandırır? 2 milyon öğrenciye 2 milyon kitap hediye etmek bir bankayı büyütür mü? Bir bankanın işi paradır. Bizim işimiz aynı zamanda bu ülkenin geleceği. Bu yüzden sadece bir banka değil, Türkiye'nin bankasıyız. 85 yıldır.
Bereketli topraklardan sağlıklı sofralara. Yayla, mutfağın sultanlarına saygıyla.
Vodafone İngiltere'de bilmeyen yok. Yer gök Vodafone olmuş. Size ben şöyle bir anımı anlatayım. Bir gün metrodayım. Bir tane şık sör almış elinde bilgisayarını, posta kutusunun üstüne koymuş. Bir şekilde internete bağlanıyor. Dedim wireless'la kablonun olmadığı yerde internete nasıl bağlanıyorsun? Sör dedi ki Vodafone. Peki bana bunu biraz açıklar mısınız dedim nasıl olduğunu. Dedi ki sadece bir modem vasıtasıyla internete girip bütün işlemlerimi yapabilirim dedi. Kafama yattı yani, hoşuma gitti. İnsanlar bunları kafeteryalarda kullanabiliyor, otobüslerde kullanabiliyor, parklarda kullanabiliyor. Yedek kulübesinde bile gördüm.
Tugay zaten konuya hakimdi, biz son durumu anlattık. Dedik ki, Türkiye insanların hayatını değiştiren mobil modemle dünya 3G lideri vasıtasıyla tanıştı bile. Şimdi siz de modemi bilgisayarınıza takıp istediğiniz yerden süper hızlı mobil internete bağlanabilirsiniz.
Yalnız sevgili Rasim, geçen hafta hep beraber gittiğimiz deplasmanı hatırla. Oradaki oyunumuza bakıyorum da daha arzulu ve kazanmayı isteyen bir takımımız vardı. Yanlış mıyım? Sağ ol birader.
Abi her şeyi anladım da. Modem olayı da güzel. Ama laptop olmayanlar ne yapacak?
Dizüstü bilgisayarı olmayanlar, dünya 3G lideri Vodafone'un size çok büyük bir sürprizi var. Teknosa'ya özel internet paketlerinden birine abone olan herkese tam 1000 liralık Teknosa indirim çeki hediye. Bu büyük fırsat Türkiye'de ilk defa size özel. Kaçırmayın.
Büyük balık geldi. Tutmanın tam zamanı. 2010 model Ford'lar şimdi 2009 model fiyatlarıyla. Üstelik Ford Finans'tan %0 faiz fırsatıyla.
Avantajlı alışverişin tam vakti. Yazlık konfeksiyon ve ayakkabı çeşitlerinde %50'ye varan sezon indirimleri Adese mağazalarında sizleri bekliyor.
Bakın gençler, böyle zamanlarda harcamalarınız özellikle kısa vadede kendini amorti etmeli, uzun dönemde de mutlaka tasarruf sağlamalı.
Ne güzel kolye.
Güzelliğinden değil valla. Bu zamanda yatırım için daha iyisi var mı?
Var mı?
Bilmem.
Bence var. Üstelik gümüş fiyatına altın değerinde. Ahşap desenli Fırat Pen. Neredeyse beyaz fiyatına.
Fırat Pen hem CE güvencesiyle hem de 10 ay vadeyle. Neredeyse beyaz fiyatına.
Ne akıllı kadınsın.
Ahşap desenli Fırat Pen. Evinizin değeri artar.
Ramazan hediyeniz Adese'den. Şimdi Adese kartla 100 lira ve üzeri 5 alışveriş yapın. 100 lira değerinde Adese puan kazanın.
Onlar yolumuzu aydınlatanlar. Onlar hayatlarıyla bize örnek olanlar. Onlar gönül sultanları, evliyalar. Türkiye Gazetesi'nden muhteşem kültür hizmeti. Rabia-i Adviye. Özgür bir hayattan köleliğe, kölelikten evliyalığa uzanan çileli bir yol. İbadet, taat ve aşkla geçen bir ömür. Allahu Teala ona meleklerin bile imreneceği bir makam müjdeledi. O Allah rızası yolunda yanan bir ışık. Rabia-i Adviye Hazretleri. Rabia-i Adviye DVD'si Türkiye Gazetesi'yle evinize geliyor.
Ades alışveriş merkezlerinde yarın 5 litre Bereket Riviera zeytinyağı sadece 21 lira 90 kuruş.
Gül kokulu Ramazan sofralarınız için Güllaç. Kraldan.
Suyu sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına, vücudunuzun su dengesini sağlamaya yardımcı olur. Günde en az 2 şişe Beypazarı doğal maden suyu için.